İmre, canım kızım.
Fazla neşelisin baba. Sinirden belli. Kime ayar oldun sen söyle bakayım. Hı?
Boş ver geç. Ya konuşmaya bile değmez. Ama arkamdan inim inim inleyecek zaten, o yeter bana. Sen ne yaptın? Aldın mı emanetleri?
Hmm. Aldım. Aldım ama bana çok yakıştı. Sahibine getirir miyim bilmiyorum.
Tabii tabii, getirme de bir yerimizden yavaş yavaş kan alsınlar.
Bir şey olmaz, sen halledersin.
Hallederim ama önce şu halledeceğim. Hadi sen benden haber bekle.
Hı hı.
Gözümün nuru.
Bak sakın başka mesele çıkarma, valizi kapatıyorum ha.
Yani mesele demeyelim de.
Aa, sakın. Tek kelime daha etme. Hayır zaten sıktı beni burası. Kıbrıs'a da direkt uçuş yok.
Güzel olmasın. Zaten biz de Kıbrıs'ta değiliz artık.
Nasıl yani? Ne yaptın yine?
Daha yapmadım. Yapacağım. Halledeceğim. Ya sen bu sahtekara inanmıyor musun?
<laughs> Asla. Ve daima.
İyi ya. Yakında görüşürüz o zaman ha. Gözümün nuru. Hadi öpüyorum yanacıklarından.
Ben de.
Gönül gözüm kapalı, bilerek sana yazılıyorum. A penceresi aradı, her yerine bayılıyorum. Yavrum baban nereli, nereden bu kaşın gözün temeli? Sana neler demeli, ay seni çıtır çıtır yemeli. Anam babam aman kaçın kurası, bu ne baş belası, bu gönül kirası. Anam babam aman kaçın kurası, bu ne baş belası, bu gönül kirası. Aa.
İmre. Hoş geldin gözümün nuru.
Hoş bulduk kral.
Aa, <laughs> gel bakalım. Bak bir daha bu kadar özletme kendini. Niye trenle geldin?
Yüküm azdı. Yolun hakkını vereyim dedim.
Bu benim. Güzel değil mi?
Güzel. Karga düşer yalnız komisyonda.
Düşsün, bu daha acil.
Bir de bu senin.
Oho.
<laughs>
Oho.
Gönül gözüm kapalı, bilerek sana
En sevdiğim.
Her zaman.
yazılıyorum. A penceresi aradı, her yerine bayılıyorum.
Allah'ım.
Anam babam aman kaçın kurası, bu ne baş belası, bu gönül kirası.
Evet dinliyorum. Ne oldu da patladı işlerin? Hı? Niye Kıbrıs'ta değil şu an?
Ne fark eder? İstanbul daha iyi değil mi?
Daha iyisi olamazdı.
Sana sözlere sana eyvallah.
Ben isterseniz hesabın devamını da anlatayım. Takılarla birlikte hepsi burada kalem kalem. <clears throat> Peki. Peki.
Yalnız İmre Hanım.
Ama biz beraberiz.
Ne bakıyorsun o zaman, alsana.
Bunlar karga kanadı değil ki. Ne?
Kocan evde mi tatlım?
Hayırdır?
Lafın ortasında gitti.
Sana git dedi mi?
Demedi.
O zaman bekle.
Tamam.
Bitti. Ha, bir dakika. Şimdi bitti. Bir sonraki transfer için biletimi çabuk hazırlat.
Bu kadar acele etme istersen.
Çok ihtimal vermiyorum ama yine de soracağım. Neden olmasın, sonuçta yurt dışı görmüş insansın. Sen hiç müzeye gittin mi Yusuf?
Gittim.
Öyle mi? Enteresan. O zaman biliyor olman lazım. Gördüğün her şeye dokunamazsın.
Bana emir verme istersen. Daha yeni tanışıyor sayılırız.
Ben seni tanıyorum. Senin gibilerinde en çok nesini seviyorum biliyor musun? Ne yaparlarsa yapsınlar, kadına ve çocuğa asla dokunmuyorsunuz. Dokunanı da affetmiyorsunuz. O yüzden ben sana istediğim her şeyi yaparım. Sen bana hiçbir şey yapamazsın. Biletimi çabuk hazırlat. Nereye olursa. Aynı yerde uzun süre kalınca çok sıkılıyorum.
Allah'ım nasip etme.
Ne yaptı?
Bana ne yapabilir ki?
Tabii ki hiçbir şey. Çünkü sen bir tanesin. Neden? Çünkü aramızda şu kadar kan bağı olmamasına rağmen sen bu dünyada bana en çok benzeyen insansın. Yani düşün, öz oğlum dahi ona rağmen seni tek geçerim.
Cesur'un kafasının çalıştığını artık kabul ettin yani.
O değil öbürü.
Öbürü?
Devran. <laughs> Çok sürmez. Tanışırsınız siz. Hadi gelmiyor musun? Akşama düğün var ama geç kalma.
Yani canım ne zaman isterse o zaman gelirim.
Peki.
İşini ne kadar yakından takip ediyorsun ya?
Sen cebindeki telefona gelen mesaja dünden beri tek bir cevap vermediğin için ben geleyim dedim.
Ne mesajı?
Gördüm biliyorum.
Evet doğru gördüm. Ama o kadar üstünde durmamışım ki ne yazdığını unutmuşum.
Bu akşamı boş bırak demiştim.
Yusuf, eteği azıcık kısa diye gördüğün her kadını eskort sanmak sence de biraz medeniyetsizce değil mi? Ya da daha açık olmam gerekirse beni almak için senin sahip olduklarından fazlası gerekir.
Yine de bir fiyatım var diyorsun yani. Hani ticari değildi?
Paradan bahsetmiyorum, kafadan. Bu kafadan çok daha fazlası gerekir.
Nurum.
Nereden çıktı şimdi bu mücevher işi iyiydi. Hayır yani döviz bürosuna gitmek için üç dil bilen bir kadına ihtiyacın olduğunu sanmıyorum da.
Ya şimdi karganın adamları çarşıda herhangi bir kameraya takılırsa anında patlarlar. Ya öyle olmasa zaten bize ne hacet değil mi?
Aman iyi. Ama bu böyle devam edecekse yerime birini bul. Beni tutamazsın.
Aynı anası sabırsız. Ben canımın derdindeyim, sen keyfinin derdindesin.
Ne demek o şimdi?
Ben de bir okuyayım da sonradan bir tatsızlık çıkmasın olur mu?
Ne?
Tamam, buyur imzalayayım.
Hey, ben kime konuşuyorum acaba İskender Bey?
Ya bir dur. Karga tepemde dönüyor. Arkamdan kuyumu kazmak için çalışıyor. O yüzden az yanımda dur Nurum. İnce bir ip üstünde yürüyorum. Ha? Ya bu sefer hata kaldırmaz. Anlatabildim mi?
Anladım.
Hadi.
Seri numarası tamam da. Bunda başka bir falso yoktur değil mi dayılar? Ben anlamam o işlerden, o yüzden soruyorum.
Ya evlat, öyle olsa senin baban. Aa. Onun borcu kaldıydı ya bana. Bak nasıl da unutturdum.
Nasıl dayı?
Kardeşin rahmetli ne vakit öldü dediniz?
2 ay olmadı.
Ulan tövbe ya. Vallahi bilmiyorum ama alakası var mı yok mu ama...
Ama?
İskender bana geldiydi o sıra. Milyon dolar bastırdıydı. Hala ödemesini de yapmadı ya. Unutmuşum gitmiş.
Benim kardeşimin cebinden dolar çıktı abi. Yani sahte mi bilmiyorum ama
Ne diyorsun sen evlat?
ne zaman geldi sana?
Dur hele. 21 Eylül.
22'siydi eminim, 22'siydi. 22'si. Yani sana bir gün önce.
O para sende mi? Kardeşimin üstünden çıkan. Sendeyse getir anlarız. Bizden çıkıp çıkmadığını.
Ya zaten tarih belli değil mi? Ha, daha ne?
Getireyim yarın bakarsın. Eğer öyleyse Bora'nın bir tuzağın parçası olduğu kesin. Ama artık acele etmek yok. Ben köprüde dersimi aldım dayıcığım. Emin olmadan tek bir adım dahi atmayacağım.
Yarım saate kuyumcuda olacağız.
Sahte banknotu bastırdım. İmre'den önce varmam lazım. Oyala.
Anahtar. Ben bunu aldım, geç kaldım. Sağ ol dayıcığım.
Bizi bıraktı gitti. Şşş, kime diyorum?
Biz de bu sefer emin olmadan iş yapmayacağız Cengiz.
Ne diyorsun oğlum, neye?
Perşembe pazarına. Yürü.
Ben biliyorum yolu, hiç merak etmeyin İmre Hanım. Biraz karışık buralar. Şurayı da dönünce...
Sen yolu bildiğine emin misin Tim?
Evet geldik. Şurayı dönünce son dönüş İmre Hanım.
Dur.
Nereye anlamadım. Bu buralar karışıktır İmre Hanım.
Çık buradan dümdüz sol sol otoparkı göreceksin. İmre abla gönderdi de para da almasınlar. Sonra tam sağ aşağı kapalı çarşı. Ha yine de kaybolmayı başarırsan kime sorsan gösterirler tatlım.
Devo.
Geç kaldın deme, geç kaldın deme. 34 ne numarası? Neydi dükkanın adı ya?
Siyah yıldız inci, siyah yıldız inci. Bizimki çıktı indi arabadan varmak üzeredir.
Tamam oyala, oyala Tim. Oyala, son dakika gol yiyemem, oyala.
Lan nasıl oyalayacağım?
Buz gibi soğuk su. Soğuk sucu. Buz gibi soğuk sucu. Soğuk sucu. Soğuk su.
Gençler ne haber ya?
İyi abi sen?
İyi, ne yapalım, iyiyiz.
Bırak! Ne oluyor? Bırak! Bırak! Ne oluyor? Bırak! Bırakın! Bırakın!
İyi misiniz hanımefendi? Bir şeyiniz yok değil mi?
Çekil!
Bir şeyiniz yok değil mi?
çekil Kardeşim ya, çekil!
Aa,
Allah sanki yardım edecek. Da bakacak diye bekliyor başımda. Tövbe tövbe ya.
Buyur abla. Geçmiş olsun. Diziniz kanıyor da.
Araç otoparkta iki kişi gelsin benimle. Bekleyecek miyiz böyle?
Abla bu ne?
Aç telefonundan karşılaştır işte seri numarasını.
Yani buna gerek yok. Çünkü az evvel Karga Bey'in adamı geldi aldı parayı.
Kimin adamı?
Karga Bey'in.
Bu ne lan? Hiç. Bu geçen geceden kalan ufak bir ayrıntı.
Evet, tertemiz bir şekilde hallettik bütün prosedürü. Hadi geçmiş olsun Hasan kardeşim.
Size de İskender Bey, size de. Devran size çok teşekkür ediyor.
Hasan abi.
Hoş geldin Devran.
Hoş bulduk.
Bu tezgahta yapması gereken her şeyi siz onun yerine yaptınız. O da üstüne düşeni yaptı.
Eğer sen de o şeytanın karşısında olmak istiyorsan benim yanımda duracaksın. Sen Servet amcayı dolandıran adama kazık atmama yardım etmek ister misin? Onu söyle.
Hadi eyvallah.
Parayı almış değil mi?
Nasıl olabilir? Para bendeydi. Numaralar da aynı. Dövme var diyor bileğinde, karga dövmesi.
Aklında tuttu. Gözlerimin içine baka baka. Evladım çok belli ediyorsun.
Neyi?
Beni tezgaha getirmek istediğini. Bana benim oyunumu oynadı. Beni atacak karganın önüne.
Çok dertli gördüm seni.
Ulan sen var ya sen. Öldürürüm seni çocuk, öldürürüm.
Sıksana. Sık öldür lütfen. Öldür ama yapamazsın. Çünkü bana muhtaçsın. Benim sayemde iş yapıyorsun. Ben de yapamam. Çünkü babamsın. Yoksa elimi bu kadar korkak alıştırmazdım. Ben de yapışırdım gırtlağına ama ben bırakmazdım. Dua et babamsın.
Senin baban olduğum güne.
Ay ağzımdan aldım be.
Nerede lan havala parası? Para nerede?
Bilmem. Halice fırlatmışımdır belki. Belki denize dökmüşümdür.
Kargaya da söyle bu marifetini.
Hesabını bana sormaz ki sana sorar. Unutma havala işi sende, senden gelen parayı aklama işi bende. Ben açıklamamı yaparım. Derim ki İskender Bey'den para gelmedi ki ben de işimi yapabileyim. Öyle değil mi? Olur biter.
Parayı senin aldığını söylersen?
Söyleyemezsin. Çünkü beni ona sen pazarladın. Akıllı çocuk sayesinde iş yapıyor seninle. Benim sayemde. Biz seni biliyoruz İskender, İskender. Bindiğin dalı kesmezsin sen. Nasılım? Fena değilim değil mi bu oyunda? Dersimizi babamızdan aldık.
Kafanı çalıştırmayı öğrenmişsin ama hala karşında kim olduğunu unutuyorsun.
Yanlış, benim kafam hep çalışıyor. Bir akıllı sen değilsin. Ben de varım. Hadi bakalım, bugünkü derste benden olsun. Her akıllı senin gibi namussuz olmuyor. Sen hakkı olmayana el uzatmayan herkesi aptal sanıyorsun ya, işte orada yanılıyorsun. Sen de üvey kızın. Ha, bir de ben karşımdakinin kim olduğunu biliyorum. Ama sen beni tanımıyorsun. Öz oğlunu tanımıyorsun. Neler yapabileceğimi tam olarak bilmiyorsun. O yüzden dikkat et İskender. Karşında arkamdan ağlayan o zavallı çocuk yok artık. Ben varım. Benim de iki elim iki cihanda senin yakanda.
İmre Hanım hoş geldiniz.
Defol, ben kullanacağım.
Anlayamadım.
Defol.
Bana çok kinlendin değil mi tatlım? Ama iş bu. Kişiselleştirme.
Allah'ın cezası. Her şeyi düşünmüş.
Ver telefonunu ben kaydedeyim kendimi.
Ne yapacağım benim telefonumu?
Sana bir şey hatırlatacaktım ya. Ondan söyledim. Kim? Ha. İşte o hatırlatacağım şey için telefon lazım. Ve kişiselleştirme. İş bu diyeceğim. Gerçekten şu an senin için çok üzgünüm. Hayatında hiç iyi biriyle karşılaşmamışsın çünkü denk gelmemişsin. Vicdan ne demek biliyorsun değil mi?
Ben sana bunu ödetmez miyim? Dahisin ya, hadi gel bakalım senin şu vicdanını bir sınayalım ya. Kesin geçersin.
Söyle Nurum.
Kral karşı atar geçmeye ne dersin?
Geçsek ne geçmesek ne? Aldı paraları gitti velet.
E geri alalım o zaman. Hem şu senin oğlunun da bir vicdanını sınayalım ya.
Nasıl olacakmış o?
Sen şimdi bul onu de ki. Karga yaptıklarının bedelini bana değil İmre'ye ödetecekmiş. İmre'yi almış benim yerime de. Bakalım senin dahi oğlunun vicdanı lafta mıymış değil miymiş bir görelim.
<laughs> Olur mu ya? <laughs> Benim oğlum vicdanlıdır. Çok vicdanlıdır. <laughs> Helal olsun kız sana. Aferin. Aferin. <laughs>